Allah rahmet eylesin. Şadiye Kurşun. Feyze Kurşun'un ilk adı. Fazlı Kurşun. Teher Kurşun, Allah rahmet eylesin. Makamımız cennet olsun. Herkese bizden de selam gönderin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdûbi aleyhim. Amin. Öncelikle bütün peygamberlerin, bütün meleklerin, bütün İslam'ın, bütün ecdadımızın makamını cennet eyle. Peygamber Efendimizin komşusu eyle. Bu anda Halis öğretmenin mezarını ziyarete gidiyorum. Herkese bol bol selamlar tabidir. Sevgilerimle. Hayırlı cumalar dilerim. Gültekin babanın yanına gidelim. Gültekin gel yanıma. Gel beraber gidelim ula. Hayırlı cumalar dilerim kardeş. Senin babansa benim de babamdır Gültekin. Dünyaya bir de mi geleceğiz ya? Allah rahmet etsin. Geldik geldik, az kaldı. Ha, geldik babamın mezarına Gültekin. Allah rahmet eylesin, makamı cennet olsun. Allah Peygamber Efendimizin komşusu eylesin. Ha, babanın yanına geldim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Nestaîn ihdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdûbi aleyhim. Makamın cennet olsun hocam. Hayırlı cumalar dilerim. Selamun aleyküm.